Hizmet amacımız e, havalanlarına, havalimanlarına güvenli bir şekilde yolcu taşımacılığı. Tabii bu yolcu taşımacılığı içerisinde VIP hizmet evet. sunmak istiyoruz. E, özel taşımacılık. Özel taşımacılık, özel araçlarımızda hizmet veriyoruz. Yani müşterinizin konforlu bir şekilde havaalanından otellerine veya e, toplantı yerlerine neresi ise güvenli, huzurlu ve de elit bir şekilde taşınmasını sağlıyorsunuz. Evet. evet. Özellikle yaşlılar olabiliyor, engelli vatandaşlarımız olabiliyor, çocuklu annelerimiz olabiliyor, sanatçılarımız, sanatçılarımız olabiliyor. olabiliyor taşıma işinde. Tabii bu ilk tanışmamız müşteri ilişkisiyle oluyor. Daha sonra dostluğa doğru, güvene doğru ilerliyor. Evet. Çünkü zamanla bizi tanıyorlar, güvenli firma olduğumuzu görüyorlar. Her zaman da siz tercih ediyorlar. Evet, her zaman da bizi tercih ediyorlar.